Bugün efsane bir gün. Kuşlar cıvıldamıyor ama çiçekler açıyor. Böyle günlerde senin gibi çocuklar cehennemde yanıyor olabilir. Ne bakıyorsun lan deli gibi? Yoksa kıskandın mı beni?
Bir sus be!
Konuşma ki kötü zaman geçireceksin.
Yo, konuşacağım. Ne oluyor lan?
Benim gibiler değildir kolay lokma. Hadi o da soğuyor, gel yanıma. Seni aptal katil.
Geliyorum lan yanına. Fiu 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 fiu. Oha lan, nasıl olmuyor?
Hadi görüşürüz. Ha. Sana demiştim, game over. Kazanamayacağım, birlikteyiz. Sonuna kadar seni döveceğim. İstediğini yap, beni yenemezsin. Fakat istediğin zaman gelirsin.
Seni yenerim, boş konuşma. İskelet herif.
Senin kafanın olmadığını bilmeliydim. Sen tam bir delisin. <laughs> Bura durduğu yer, bura bittiği yer. Beni geçmek için tekrar denemelisin. Ama seni nasıl oyalarsam saldırıdan vazgeçmiyorum.
Amca, boş konuşup sinirimi bozma.
İşleri zor yoldan halletmeyi seviyorum. Bana saldırmaya çalıştın ama başarısız olacağım. Seni bağışlayacağımı sandın. Kardeşime acımadım, potalandın.
Öğüt vereceksen kardeşine ver.
Bence sen yanlış anladın. Ben intikamım, ben azimim, ben kararlılığım.
Şüpheli.
Niye halen daha beni yenmeye çalışıyorsun ki? Beni yeneceğini sandın sen, ben senden daha güçlüyüm ben.
Adamdaki güç bende olsa dünyayı yok ederdim. Yeter lan, vurma artık.